Tolkien imzalı Yüzüklerin Efendisi serisi daha önce Peter Jackson tarafından sinemaya uyarlandı ve büyük bir başarı elde etti. Sonrasında gelen The Hobbit üçlemesi her ne kadar ses getirse de benzeri bir başarıyı yakalayamadı ve eleştiri oklarının hedefi oldu. Seri 2014 yılında yayınlanan Beş Ordu'nun Savaşı'yla sona erdi ve o günden bu yana Orta Dünya evreniyle ilgili yeni bir şey henüz çıkmamıştı. Ta ki Güç Yüzükleri'nin ilk bölümü gelene kadar. Ve biz de sizlere bu videoda Yüzüklerin Efendisi Güç Yüzükleri dizisinin 1. sezon 1. bölümünü inceleyeceğiz. Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. İsterseniz videoya geçelim. Dizinin daha ilk sahnesini izlerken yeni bir evrene katılmış gibi değil de çok sevdiğimiz, hayranı olduğumuz bir evrenin devamını izliyormuşuz gibi hissettik. Ancak incelemeye geçmeden önce Amazon'un diziyi yapmak dışında yaptığı güzel bir şey daha var. Ve bu da dizinin sayfasını açtığınızda dizideki önemli karakterleri ırklarıyla beraber anlatması. Yani Orta Dünya'nın büyük bir evren olduğunu düşündüğümüzde bazı karakterler bizlere illa yabancı gelebilirdi. Ancak Amazon bunu da düşünerek kafalardaki bu soru işaretini en aza indirgemiş. Hali hazırda bildiğimiz film serisinin aksine Güç Yüzükleri bir çekirdek maceracı grubunu konu almıyor. Bunun yerine hikayeyi birkaç ana karaktere bölüyor. Daha çok çağdaş fantaziyi anımsatan bir seçim ve bu dizinin kapsamının genişlemesine ve bize dünyanın farklı köşelerini göstermesine izin veriyor. Galadriel'ın çocukluğuyla açılan dizi ilk andan renkli, büyülü bir dünyaya bizi sokuyor. Hatta sadece insanların değil, elf çocuklarının da bazen acımasız olabileceğini gözler önüne seriyor. Rengarenk, aydınlık bir atmosferde Orta Dünya'ya adımımızı atıyoruz. Işıklarının hiç sönmeyeceğini düşünen elfler sonrasında Morgoth'un Valinor'un iki ağacını yok etmesiyle direniş için savaşa gidiyorlar. Valinor'u terk eden elfler Orta Dünya'ya ayak basıyorlar. Morgoth'un yok edilmesi sonrası Orta Dünya'nın her köşesinde orklar cirit atıyor. Kurnaz büyücü Sauron'un önderliğinde her geçen gün çoğalan orklar iyice tehlikeli bir hale dönüşüyorlar. Galadriel'ın erkek kardeşi Finrod'un da savaşta ölmesi üzerine Galadriel hem intikam hem de toprakları karanlığa karşı korumak için kendisini adıyor. Dizi başlarken bu olayın üzerinden birkaç yüzyıl geçmiş tabi. Başlarda Galadriel'ın hem kumandanlık yaparken kendisini takip edenlere hem de olaylara karşı zorluklarına şahit oluyoruz. Nazik, kırılgan görülen Galadriel yerine güçlü, vurduğunu indiren kumandan Galadriel'la tanışıyoruz. Yine dövüş sahnelerinde Legolas'tan aşina olduğumuz o kendine güvenen estetik hareketleri görebiliyoruz. Dizi ilerleyen dakikalarda bizi kıl ayaklarla baş başa bırakıyor. Hikayede büyük bir yer kaplayacağını düşündüğümüz Nori'yi dışarıdaki dünyaya meraklı halde buluyoruz. Ayrıca Poppy ile arasında gördüğümüz enerji de bizlere Merry ve Pippin'i andırmadı desek yalan olur.
Yüksek Elflerin başkenti olan Lindon ise oldukça güzel tasarlanmış ve bizlere adeta görsel bir şölen sunuyor. Bu sahneler sırasında Elrond ve Galadriel'ı oldukça yakın görüyoruz. Ancak çatıştıkları noktanın diziyi ilerleyen zamanlarda nasıl etkileyeceğini tahmin etmek o kadar da zor değil. Elrond Galadriel'ı Finrod'un ölümüyle çıktığı bu yoldan asla çeviremeyecek gibi görünüyor. Galadriel'ın Gil-galad tarafından bizzat ödüllendirildiği sahne ise oldukça ilgi çekiciydi. Hikayenin Tir Harad kısmı biraz yavaş ilerliyor. Zamanında Morgoth'a bağlılıklarından dolayı elfler buraya bir karakol kurmuşlar ve insanları kontrol ediyorlar. Tir Harad'ın Tolkien evreninde yeri olmadığını söylemekte fayda var. Burası Amazon orijinal bir mekan. Aynı şekilde Arondir, Bronwyn ve Theo da kitapta yer almayan karakterler. Yani buranın hikayesi bildiklerimizin ötesinde işlenecek gibi. Arondir ve Bronwyn arasında yaratılan aşk da şimdilik nasıl devam edecek bilemiyoruz. Ancak daha sonra Methor'un elfler ve insanların eş olmayı denediklerini ve nasıl sonlandıklarını anlattığına şahit oluyoruz. Daha sonra elflerin düşmanın tamamen kaybolduğuna inanmalarıyla buralarda kurdukları karakolları da boşaltacaklarını görüyoruz. Arondir'in hüzünlenmesinin sebebi ise Galadriel'la aynı sebeplerden dolayı değil. Bronwyn'e ineğini getiren bir adamla Tir Harad'da işlenecek hikaye hızlanıyor ve bizleri meraklandırıyor. Bronwyn ve Arondir'le birlikte Tir Harad'a bağlı bir köye doğru yola çıkıyorlar. Theo'nun kırık bir kılıç bulması ve bu kılıcın üzerinde Sauron'un işaretini görmemiz ise dizide oldukça ilgi çekici yerlerden bir tanesi diyebiliriz. Peki Sauron'u Theo mu uyandırıyor? Bu sorunun cevabını henüz veremiyoruz. Ancak olasılık dahilinde diyebiliriz. Dizinin ilk bölümü özlediğimiz Orta Dünya evrenini uzun zaman sonra gördüğümüz için bizleri elbette mutlu etti ve oldukça başarılıydı. İlk bölümde çok fazla aksiyon yoktu. Ancak o atmosferi görmek bizleri tekrardan sevindirdi. Daha ilk bölümden dizide büyük olayların yaşanacağının ipuçları bizlere veriliyor. Tıpkı Yüzüklerin Efendisi'nde olduğu gibi karanlığın uyandığı belirtiliyor. İnsanlar, elfler ve hobbitler yükselen karanlığın kendilerince farkına varıyorlar. Belli ki Galadriel öncülüğünde Sauron'a karşı verilen savaş dizinin ana konusu olarak işlenecek. Siz Güç Yüzükleri dizisinin 1. sezon 1. bölümü hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlara bekliyoruz.